Bak, burada da tatlımız var. Ee, kuvvetten düşmeyelim değil mi?
Sağ ol.
E yemiyorsun ama Hasan baba. Bak bir de sana bir şey olmasın Allah korusun. Zaten gecelerdir uyumuyorsun doğru dürüst.
Sen de öyle.
Bana bir şey olmaz canım. Uf. Kardeşim bir an önce iyileşsin, vallahi başka bir şey istemiyorum.
Gerçekten kardeşlik ettin Kadir'e.
Herhalde canım. O da benim için aynı şeyi yapardı, eminim. Canavli ile yüz metre sırtımda taşıdım onu belki ama hiç anlamadım vallahi. Önce Kadir'i yerleştirdim arabaya bir güzel. Kurşunlar sağımdan solumdan vız vız geçiyor bir bilsen. Bana mısın demedim. Attım arabaya, yetiştirdim ilk gittiğimiz hastaneye.
Hakkını helal et.
Helal olsun canım, aşk olsun lafı mı olur?
Gözünüz aydın. Hastanız odaya çıkıyor.
Doğru mu söylüyorsunuz?
Ya şimdi mi?
Evet, getirirler birazdan.
Allah'ım sana şükürler olsun. Şükürler olsun ya Rabbi.
Aslanım be! Hadi gözümüz aydın.
Tamam tamam.
Çevir, dikkat et.
Tamam abi.
Kadir, yavrum,
Kardeşim.
iyi misin oğlum?
Çok yormayın. Yarın daha iyi hissedecek kendini.
Kurtuldu mu yani şimdi?
Böbrek nakli gerçekleşene kadar belirli saatlerde diyalize bağlanacak. Nakil yapılması için toparlanması lazım hastanın. Hep birlikte çok iyi bakacağız.
Bakarız, bakarız.
Dikkatli olun hadi. Heh.
Aa.
Çek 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 çek.
Yavaş, yavaş. Heh, tamam.
Tamam tamam. Tamam.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ olun.
Seni bu hale getirenlerin hesabını kendi ellerimle soracağım Kadir. O Halil itini ellerimle geberteceğim.